Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, canlarımız, bizi hele çocuklarımız, bizi seyrettiğinizi çok iyi biliyorum. Biraz sonra anlatacağım. Onun için de çok mutluyuz diyorum ve nereye hoş geldiniz? Hadi hep beraber söyleyelim. Doya Doya Moda'ya hoş geldiniz.
Doya Doya Moda'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Evet efendim. Hülya hoş geldin.
Bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Mutlulukla geldi efendim. Çünkü kardeşi biraz daha iyiye gitti.
Çok şükür.
Aramızda olduğu için biz de mutluyuz. Ramona hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
İlayda hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Bizimkiler hoş geldiniz. <laughs> Diğerleri.
Hoş bulduk.
Evet. Zaten şimdi artık hepsi bizimkiler oldu. Bakalım tema, konsept neymiş bugün? Şimdi başlayalım. Ve
Elbise kemer uyumu. Şükür.
anladık diye. <laughs> Şükür, şükür efendim söylediler. Neymiş konseptimiz? Elbise, kemer uyumuymuş. Şöyle bir bakıyorum. El, bir yerde takıldım, tekrar dönüyorum. Bir yerde daha takıldım. Evet, hep beraber göreceğiz. Benim en sevdiğim yerde, çünkü ben oralıyım ya onun için. Neredeydiniz?
Kadıköy.
Kadıköy sevgilerimizle. Kimi alıyoruz? Bir hafta bizi özletti. Hülya gel kızım. Hülya'cığım nasılsın?
Hocam çok heyecanlıyım.
Oh maşallah.
Gerçekten kendimi yeni kız gibi hissediyorum. Bu
Farkındayım.
Ay nasıl şuradan heyecanla
aradan sonra
Evet.
kalkmanı bile yani gördüm o
<laughs>
kıpır kıpırım böyle, gerçekten çok heyecanlıyım.
tutkuyu. Maşallah.
Yani vallahi titreyeceğim neredeyse. Heyecan yaptım şu anda.
Canım benim. Ahmet nasıl?
Şu anda iyi. Ee,
Çok
Çok şükür.
taburcu oldu.
şükür.
Maşallah.
Ee, bir ay kadar yatacak ama çok şükür iyileşecek.
Çok şükür.
Süper.
Ee, zor günleri atlattık.
En güzel haber.
Çok şükür.
Çok büyük bir sınav verdik. Allah çok şükür hocam. İyi olacak.
E, hepsi dualarımızdaydı. Zaten sevgili
Biliyorum.
Evet.
seyircilerimizden de dua istedik hepimiz.
Evet. Onlar da
Bütün
Allah razı
ettiler.
bu duaların etkisiyle teşekkür ediyoruz sizlere de ve amin diyoruz.
olsun. Sağ olun.
Amin.
İyileşti Ahmet'imiz çok şükür.
Çok şükür. Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum. Bütün ekibe, arkadaşlarıma, sizlere özellikle. Hepiniz desteğinizle yanımdaydınız. O kadar hissettim ki, ay duygulanıyorum yine.
Canım benim.
Gerçekten çok çok teşekkür ederim.
Ay gelmiş geçmiş olsun, bir daha Allah yaşatmasın.
Canım benim. Amin.
Aman.
Amin.
Çok ağır bir sınavdı.
Kimseye yaşatmasın.
Evet, evet canım.
Hafta sonu doğduğum yer Vize'deydim. Belediye başkanımın davetlisiydim.
Ay neyse.
Ercan Özalp ve değerli hanımefendileri Meltem Hanım'ın. Gittim, Kaymakam Bey'i ziyaret ettim. Sonra Adalet Erez İlkokulu'na gittim tabii. Ay beni o çocuklar çiçeklerle karşılar.
Ne güzel.
Ay doya doya moda diyorlar ya çocuklar. Bir ve beşinci sınıf, inanamıyorum. İnanamıyorum. Diyorum beni tanımıyor musunuz? Ben Adalet Erez'in oğluyum.
İlgilenmiyorlar onunla. Doya doya moda diyorlar. Sizlerle Aleyna ablasına mektup yollayanlar mı var? Hülya ablası mı? Eda ablası, Esra ablası mı?
Çok selam hepsine.
Artık yani sizi de böyle bırakamayacağım. Hepsine, bütün bizim aileye Vize'nin sevgileri var.
Çok sağ olsun.
Bütün çocuklar öpüyorlar.
Bizden de çok sevgiler, çok
Bizden de çok
Vize
saygılar.
sevgiler.
sevgilerimle çok güzel bir gün geçirdim.
Öpüyoruz.
Doğduğum ev, oradaydım, yaşadım. Güzel bir şey ya. Çok güzel. Allah herkese nasip etsin. Geçmişimizi, özümüzü hiçbir zaman unutmayalım. iki yüz öğrenci okuyor. iki yüzü de kardeşim.
Muazzam.
Aa.
Aleyna'ya mı mektup geldi hocam?
Evet.
Nerede mektup?
Mektup yukarıda ister.
Bir getirsene bakalım.
Getireyim mi?
Bakalım mı acaba hocam?
Bakalım, bakalım.
Çok tatlıydı.
Ben bakmadım, kapattım,
Çok
O sırada da devam edelim.
getirdim.
Evet, git
Evet,
Hemen gidip geliyorum.
getir bakalım.
sen getir, biz ben de devam edelim. Hülya'cığım.
<laughs> Bak nasıl koşuyor.
<laughs> Rüzgarıyla gitti senin yanında.
rüzgar estirdi koşarken.
Rüzgarını sana estirdi. Allah Allah, sen de.
Bilerek yapmıştır o onu.
En çok kimi özledin? Dur, bizi sayma, ekibi sayma.
En çok kimi özledim? Ee, yani çok özlemeye... E, şöyle söyleyeyim ama Aleyna bana destek oldu.
Haklısın. Haklısın.
Hep aradı, sordu, yazdı nasılsın diye, yokladı. Ee,
Yoklar tabii, buraya gelecek misin gelmeyecek misin diye merak etti.
saçmalama ya. Bak saçmalama. Ya böyle şeyler söylemiş, inanamıyorum ya.
Peki.
Benim bu durumumun üzerinden nasıl Aleyna'ya yüklenebilirsin ya? Nasıl bunları kendine yakıştırıyorsun diyeceğim ama bunu birinci söyleyişim.
Durumun üzerinden yüklenmedim.
Yakıştırıyorsun sen her şeyi kendine ya.
E peki sen bilirsin. Yorumumu
Ama
Yani
söyledim.
yokken olmadığını hafta içerisinde hiç hiç öyle bir tavrı yoktu.
çok saçma.
Yoktu, yoktu.
Hiç hiç yoktu.
Şimdi seni gördü, yüzüne söylüyor.
Yüzünü yani yüzünü gördüm.
Hiç.
Yok söylemiş.
Dedin yani böyle şeyler söylemiş. Hangi ara?
Duydum ben, daha önce de yaptıkları var bu tarzda. Ben böyle düşünüyorum deyip sen doldurduğunda üstüne saldın gibi şeyler de olmuştu ya. Şimdi de Aleyna'ya şey demiş, Hülya'nın yerine geçmeye çalışıyorsun.
Ha.
İşte yukarıda sen
Ha öyle bir şey e, Aleyna'ya
Oldu o, o oldu.
Hülya yok diye.
yaptı.
E bunu sen de
Ya çok saçma bunu
O
söylüyordun.
söylüyor
konuşmalar oldu.
Bir şey diyeceğim.
olmam bence yani.
Bunu sen de söylüyordun.
Tamam, bunun üzerinden bunu söyleyemezsin ya.
E şimdi canım sen...
Ben Aleyna gitse inanın aynısını bana yapacaktı.
E,
Allah korusun Aleyna'nın başına gelse aynısını bana söyleyeceğine adım kadar eminim.
hayır. Sen zaten sürekli buradayken söylüyordun ya Aleyna benim olmak istediğim yerde olmak istiyor diye.
Sürekli mi söylüyordum?
E şimdi sen Aleyna'yı güçsüz gördüğün için sen buradan diskalifiye olmadan ya da elenmeden Aleyna senin yerine geçemez diye düşünüyorsun. E şimdi böyle bir durumda gittiğin için Aleyna'nın da kullanabileceği böyle bir durum oluştuğu için bu durumu kullandığını söyledim Hülya'cığım.
Hala ben bu, ben bu kıza cevap vermek istemiyorum ya.
Konuşuyor ya.
Peki sen bilirsin.
Bakayım, ben de hiç bakmadım.
Çok tatlıydı.
Podyumda da ben varım.
Ya çok tatlı.
Evet.
Çok tatlı.
Bir de Hülya'yı çizmişler oraya.
Demet, Demet.
Uğurkan hocamı hepimizi çizmişler.
Bakayım.
Çok güzel.
Evet.
Şurada da bir not var senin, istersen okumak istersen.
Evet. Defne'den not. Aleyna abla umarım sen kazanırsın. Diğer yarışmacılara da selam söyle. Herkese başarılar. Buradan da Defne'yi çok öpüyorum.
Defneciğim, kızım. Güzel kızım.
Hepimizi çizmiş ya.
Bakayım.
İnanamıyorum.
<laughs>
Bir dakika, bana bak, çok komik. <laughs> Lütfen hocam beni gösterin. Kıvırcık saç yapmışlar.
Defneciğim.
Herhalde kız fön mü çekecekti çocuk sana?
Şuna bak, şu ben.
Gülşah'ı ne yapmış Gülşah'ı?
Biz de görelim.
Gülşah.
Aşkım bir gösterirsen biz de göreceğiz.
Serdar saç yok seninkinde.
<laughs>
Bir de hepimizin
Çok normal değil mi?
Sana saçsız
repliklerini yazmışlar.
Kız versene, merak ettim.
yapmışlar.
Şu an saçlarım siyah.
Ay bakmaya doyamadım.
Çok güzel ya.
Yavrum benim.
Çok gerçekten çok mutlu oldum.
Ellerinize sağlık. Gönlünüzden mis yanaklarınızdan öpüyorum.
Defneciğim, güzel kızım.
Ben de aynı şekilde gerçekten.
Aleyna'cığım sen de yerine bir tane.
Tamam.
Evet, nereye gidiyorsun?
Ay nereye gittiğimi bile unuttum. <laughs> Çok pardon. Akşam yemeğine gidiyorum hocam.
Tamam.
Böyle şık bir yerde Bebek'te artık arkadaşlarımla e, birazcık kafa dağıtmaya akşam yemeğine gidiyorum.
Fiyatları söyle lütfen.
Ayakkabılarım yüz T L, çantam yüz T L, elbisem üç yüz yetmiş T L, kolyem ve küpelerim yüz kırk T L, yüzüklerim yüz yirmi T L.
Şimdi üstündeki çok normal bir elbise. Benim her zaman söylediğim bir söz vardır. Normal bir elbiseyi giyersiniz ama bunu şıklaştırmak ve tarz haline getirmek aksesuarlarınızla olur. Çantanız, ayakkabınız, kolyeniz, saçlarınız ve elbise bir anda, bunu askıda gördüğün zaman niye defileler var? Mankenler bunları en iyi şekilde taşıyıp gösteriyorlar. Askıda gördüğün zaman aa bu elbise dersin. Sen bana göre bunu yapmışsın şu anda karşımda. O kemerin, o aynı zincirlerden kolyen. Çantan için laf söyleyeceğim ama söylemiyorum. Ayakkabılarını çok beğendim. Bir lütfen buraya kadar gelebilir misin Nilgün? Bu arada Ahmet, seyrediyorsan sevgiler oğlum.
Çok sevgiler.
Ben çok beğendim. Şu anda yanım çantayı da yakından görünce.
Ona da kemerimi kendim yaptım hocam. Bu elbise kendinden kemerli bir elbiseydi. Elbise kemer uyumunda elbisenin kemerini kullanmak bana yakışmazdı. O yüzden ben kendi kemerimi kendim yaptım.
Niye böyle yaptın?
Kemeri o mu? Aynı elbise ya.
Çünkü evet kemeri elbisenin direkt üstündeki kemerle gelmiş.
Biliyorum.
Ha.
Ben kemerimi kendim yapmayı tercih ettim.
Hazır kombin.
Kendi yaptın ama o da güzel görünüyor.
Evet yani.
Bir kalkar mısın lütfen Eda? Bakayım. Yo, o da. Şimdi sen öyle de böyle yaptın ama sen tamam.
Güzel. Hayır güzel.
Ben seni beğendim kızım.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Gülşah'ım.
Ee, ben çok beğendim bu zincirlerini. Yani zarif duruyorsun. Bir de böyle tiril tiril duruyor.
Ayak.
Şu biraz bir kaldırabilir misin şuranı? Ben tam olarak kemerini nasıl yaptığını merak ediyorum.
Ayakkabı bağcığı Gülşah Hanım bunlar. Şu da çantamın zinciri.
Hı.
Belimi biraz daha ince gönder göstersin diye üstüne sardım. Bunları da silikonla yapıştırıp yaptım.
Güzel. Güzel. Ben sevdim. Fikrini de sevdim. Hoş duruyor, zarif duruyor. Tekrardan hoş geldin. Evet, Serdar'cığım.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Şimdi sana baktığım zaman elbisenin rengi inanılmaz yakışmış. Kemer detayını sevdim. Aksesuarlarında birazcık kemerindeki o pırıltıyı isterdim ama o olmadığı halde bile rahatsızlık vermedi. Sadece çantanın elbisenin renginde bir çanta olmasını tercih ederdim. Çünkü e, arada e, bir renk farkı yakalamışsın.
Hı hı.
Onu çantayla ayakkabında aynı rengi görmektense çantanı elbisenin renginde görmeyi tercih ederdim. Yoksa genel olarak baktığında inanılmaz kibar ve şık duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Yasemin'ciğim.
Ben çok beğendim yaptığın numarayı. Bu, bu belindeki pırıltıyı ben zaten birçok tasarımımda kullanıyorum. Onun en, e, bu materyalin en kalitelisini yaptırıyorum ve top top yaptırıyorum. Hani showroom doludur bununla. Ee, çok da güzel olmuş. Sağ, ben çantanı da çok sevdim. Çantandan e, ayakkabının uyumunu çok sevdim. Kolyeni sevemedim. Hani kolyen çok casual kaldı bu parıltıların, bu çantanın şıklığının, ayakkabının şıklığının yanında.
Hı hı.
Onlar da parıltı değil, değil mi? Sadece
Hı hı. Şu taş, bu evet, bunları da öyle istedim ama çok pahalıydı Yasemin Hanım.
ha, o bir tek taşlı.
O yüzden ben de buram böyle dolu dolu böyle yakalarda seviyorum şöyle kaldırınca.
Evet. Evet, sen onu seviyorsun.
Artık onları da taktım.
Yakayla okey ama böyle devam ettiğim zaman bu e, satendeki o yırtmaç havası, elindeki bu pırıltılı çanta, pırıltılı ayakkabı, pırıltılı kemerle toplamıyor benim için. Hani bir, bir farklı kalıyor. Sen onu gündelik e, kombinlerinde yapıyorsun. Çok da yakışıyor sana. Bir de buraların, elbisenin buraları hep böyle yağ oldu. Body, vücut yağı galiba. Benim de bütün satenlerimin durumu böyledir. O yüzden anlıyorum. Peki, beğendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun Yasemin.
Evet, puanımı veriyorum. Beş kızım.
Sağ olun hocam.
Dört. Hülya'cığım.
Teşekkür ederim.
Dört Hülya'cığım.
Teşekkür ederim.
Dört.
Teşekkür ederim.
Seni yerine uğurluyoruz ve